Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. 7. ünite Sivil Toplum Kuruluşları konusu. Bu konu kapsamında ilk olarak sivil toplum kavramını, daha sonra sivil toplum kuruluşu kavramı, sivil toplum kuruluşunun özellikleri ve bu kuruluşun işlevleri konusunu sırayla işleyeceğiz. Sivil toplum kavramı, sivil toplumu bir toplumun kendisini ve eylemlerini bir bütün olarak devlet iktidarının baskısı ve denetimi altında olmayan gönüllü örgütler yoluyla örgütlemesi temelinde tanımlamak mümkündür. Bu tanım içinde sivil toplum bir ülkede toplumsal yaşamın devlet denetiminden bağımsız olarak kendisini örgütleyebileceği, kendi etkinliklerini bu örgütler yoluyla koordine edebileceği ve yine bu örgütler yoluyla kendi taleplerini siyasi alana taşıyabileceğini simgeleyen bir kavram olmaktır. Sivil toplum, devlet toplum ayrışması içinde toplumun devletten ahlaki ve siyasi olarak daha güçlü ve daha belirleyici olduğunu simgelediği sürece de demokratikleşmenin ve demokratik toplum yönetiminin tanımlayıcı temel referans noktalarından biri olma işlevini üstlenmektedir. Bir toplumda devletten kaynaklanmayan ve devlet tarafından yönetilemeyen, devlet hiyerarşisine tabi olmayan her türlü bireysel toplumsal faaliyet sivil toplumu oluşturur. Devletin ve devlet otoritesinin dışındaki kendi ilke ve kurallarına göre işleyen, otorite alanı dışında özerk olan ekonomik ve toplumsal alandır.
Bir yerde sivil toplumdan bahsedebilmemiz için devlet gücünün vesayeti altında olmayan özgür dernekler ve örgütlü toplulukların olması, toplumun bu örgütlü topluluklar yoluyla kendini yapılandırabilmesi ve eylemlerini koordine edebilmesi, bu örgütlerin bir bütün olarak devlet politikasının gidişatını önemli ölçüde belirleyebilmesi ve onu etkileyebilmesi gerekir. Sivil toplum, sivil toplum kuruluşları ve devlet arasındaki ideal bir ilişkiyi rengini veren kavram demokrasi olmaktadır. Sivil toplum, devletin formel yapısı içerisinde yer almaması, kendi içerisinde de çok sayıda demokratik değeri özümsenmiş örgütlemeleri barındırması, bunların varlıklarını sürdürebilmelerini sağlamasını vurgulayan bir kavramdır. Bu ilişkide devlet, sivil toplum ve kuruluşları arası karşısında sorumlu tutulacağı gibi toplumun pluralist yapısının korumasında bir güvencesi olacaktır. Başlangıçta devletle iç içe bir kavram olarak algılanan sivil toplum, zamanla bu içeriğinden sıyrılmış, günümüzde ise küreselleşmenin de getirdiği etkilerle devlet üstü niteliği tartışılmaya başlamıştır. Sivil toplum bir anlamda çağımızın gelişmiş ve demokratik toplumlarının ortak adı olmaktadır. Bu boyutuyla da sivil toplum hiçbir üst kimliğe ve gerçekliğe başvurmaksızın kendi gelişimini yönlendirebilen ve anlamlandırabilen, bunun için gerekli dinamikleri barındıran, devletten özerk, sürekli bir gelişme içerisinde bulunan bireyler ile örgütlemeler topluluğudur. Sivil toplum kuruluşu kavramı. Sivil toplumu oluşturan bireylerin belirli bir amaç için gönüllü olarak devletten bağımsız bir şekilde bir araya gelerek oluşturdukları belirli bir organizasyonu olan yapılardır. Yani sivil toplumun örgütlenmiş halidir. Günümüzde uluslararası arenada sivil toplum kuruluşu ifadesinin yanı sıra hükümet dışı organizasyonlar, üçüncü sektör, gönüllü kuruluşlar, kar amacı gütmeyen kuruluşlar gibi kullanımlar da mevcuttur. Burada üçüncü sektör ifadesini açıklamakta yarar vardır. Birinci sektör, yasa, yönetmelik ve mevzuatla yönetim ve faaliyet içinde bulunan devlet sektörüdür.
İkinci sektör ise kazancını maksimum kılma anlayışı içinde çalışan sermaye sahipleri, şirketler ve çalışanlardır. Üçüncü sektör ise her iki ortamda bulunan ve bulunmayan insanlardan oluşan gönüllülerin bulunduğu sektördür. Bu sektör sivil toplum kuruluşlarıdır. Bunlar üçüncü sektör olarak isimlendirilmektedir. Sivil toplum kuruluşlarının özellikleri. Sivil toplum kuruluşları resmi kurumların dışında ve kalan ve bunlardan bağımsız olarak çalışan politik, sosyal, kültürel, hukuki ve çevresel amaçları doğrultusunda lobi çalışmaları, ikna ve eylemlerle çalışan, üyelerini ve çalışanlarını gönüllülük usulüyle alan, kar amacı gütmeyen ve gelirlerini bağışlar ve veya üyelik ödemeleri ile sağlayan kuruluşlardır. Sivil toplum örgütleri oda, sendika, vakıf ve dernek adı altında faaliyet gösterir. Vakıf ve dernekler topluma yararlı bir hizmet geliştirmek için kurulmuş yasal topluluklardır ve herkese yardım etmek için kurulmuşlardır. Sivil toplum örgütlerinin faaliyetlerinin altında yatan temel faktör dayanışma ruhu olmaktadır. Ayrıca bireylerin iş yaşamı dışında vatandaş sorumluluğunu canlı tutacak kurumlara gün geçtikçe ihtiyaçları artmaktadır. Sivil toplum örgütlerinin her biri farklı toplumsal problemlerle uğraşmaktadır. Böylece toplum daha çoğulcu ve katılımcı bir hale gelmektedir. Bu örgütlerin amaçları ülke içerisinde yaşanan sorunlara karşı devletin kayıtsız kalmamasına ve bürokrasiye baskı yaparak yetkililerin çözüm sunmasına yardımcı olmaktır. Gelişmiş ülkelerde çeşitli sivil toplum örgütlerinin siyasi mekanizmayı belirli şekillerde etkileme güçleri vardır. Ayrıca bu etkiyi uluslararası boyuta taşıma gibi bir özelliğe de sahiptirler. Birçok gelişmiş ülke vatandaşlarının oluşturduğu dünya sivil toplumu tarafından son yıllarda toplumun bilgilendirilmesi konusundaki faaliyetler yoğunluk kazandı. Greenpeace ve Red Cross gibi uluslararası sivil toplum örgütleri sosyopolitik konularda şirketler ve hükümetlerden bile daha inandırıcı hale gelmiştir. Sivil toplum örgütlerinin bu özelliğe sahip olmaları birçok ülke vatandaşlarının nezdinde güvenilirliklerini artıran ve faaliyetlerinde başarıya ulaşmalarında yardımcı olan bir faktör olmaktadır.
Sivil toplum kuruluşunu oluşturan bireyler belirli bir ideale ve vizyona sahiptirler. Bu açıdan bakıldığında bir ülkede sivil toplumun gelişebilmesi için eğitim seviyesinin, toplumsal duyarlılığın ve dayanışma anlayışının gelişmiş olması gerekmektedir. Sivil toplum kuruluşları topluma hizmet götürmek amacıyla ortak yaklaşımlar göstermiş fertler tarafından kurulan kuruluşlardır. Gönüllülük esasına göre hareket eden ve kamunun bir parçası olmadan ve kar amacı gütmeden belirli bir hedefe yönelik bir araya gelen kendi yönetimine sahip kuruluşlardır. Birçok alanda faaliyet gösteren sivil toplum kuruluşları vardır. Sivil toplum kuruluşları faaliyet alanları, organizasyon biçimleri, yönetim şekillerine göre farklıdırlar. Ama ortak özellikleri nelerdir diye sorulduğunda şu dört unsur ortak özellikler olarak kabul edilebilir. Bunlar kar amacı gütmemek, bağımsızlık, gönüllülük, bir vizyona ve bir ideale sahip olmak şeklinde açıklanabilir. Kar amacı gütmemek. Sivil toplum kuruluşlarının temel amacı topluma hizmettir. Bu kuruluşlar üyelerini ve çalışanlarını gönüllülük usulüyle alan, kar amacı gütmeyen ve gelirlerini bağışlar ve veya üyelik ödemeleri ile sağlayan kuruluşlardır. STK'lar kişisel kar veya kazanç için faaliyet göstermezler ama gelir getirici faaliyetlerde bulunabilirler. Bu elde edilen gelirler yine toplumun yararına olan işlerde harcanır. Üyelerine herhangi bir kar dağıtımı olmaz. Bu kuruluşlarda profesyonel olarak sürekli çalışan yöneticiler, uzmanlar veya işçiler yaptıkları işin karşılığında belli bir ücret alabilmektedirler. Bağımsızlık özellik. Siyasal iktidardan bağımsız hareket edebilmelerini ifade eder. Bu bağımsızlık ideal olarak hem yönetimsel hem de ekonomik bağımsızlığı öngörmektedir. Misyonları çerçevesinde bağımsız hareket etseler de zaman zaman devlet organlarıyla işbirliği ve ortak hareket edebilmektedirler. STK'ların tamamen veya kısmen devlet organları tarafından desteklendiği durumlarda bile STK bünyesinde herhangi bir devlet yetkilisi bulunmadıkça kurumun STK olma özelliğinin devam ettiği kabul edilir.
Günümüzde devletten ekonomik olarak destek alabilen veya ortak projeler yürüten sivil toplum kuruluşları mevcuttur. Bu sivil toplum kuruluşu olmalarına engel olmamakla birlikte tamamen ekonomik olarak devlete bağımlı hale gelmiş kuruluşların sivil toplum olma özelliklerini kaybedecekleri söylenebilir. O zaman ister istemez devletin bir aygıtı haline geleceklerdir. Gönüllülük. Sivil toplumu kuruluşları topluma hizmet götürmek amacıyla ortak yaklaşımlar göstermiş fertler tarafından kurulan kuruluşlardır. Gönüllü olarak ortak hassasiyet ve ortak amacı paylaşan, devlet baskısı ve yaptırımı olmadan bir araya gelen bireylerin oluşturduğu gönüllü yapılanmalardır. Sivil toplum kuruluşlarına hizmet eden kimseler yaptıkları bu işten bir maddi kaygı beklemezler. Herkesi bir araya getiren şey ortak bir amaçtır. Bu kuruluşlara üyelik veya üyelikten ayrılma herhangi bir zorlanmaya veya yaptırıma tabi değildir. Tamamen üyelerin kendi iradeleri ile karar verebilecekleri konulardır. Bir misyona ve vizyona sahip olmak. Misyon, bir kurumun varlık sebebi olup ne yaptığını, nasıl yaptığını, kimin için yaptığını ifade eder. Kurum misyonu sayesinde hizmet alanlarının neler olduğunu, ne yapması gerektiğini belirler ve üyelerini ortak hedefe odaklar. Gayretlerini bu amaca kanalize eder. Faaliyetleri daha verimli hale getirir. Rekabetçi ve sürdürülebilir kılar. Vizyon ise bir kurumun geleceğini sembolize eder. İdarenin uzun vadede neler yapmak istediğinin ifadesidir. Bir işletme ya da kurumun gelecekte ulaşmak istediği, varmak istediği hedeftir, amaçtır. Bir kurumun vizyonu çalışanların faaliyetlerine anlam kazandırır. Çalışanların enerjilerini temel hedeflere odaklayabilmesine yardımcı olur. Mevcutla yetinmeden daha ileriye ve yukarıya bakılmasını sağlar. Evet arkadaşlar, burada kalalım. Bu haftalık burada bitirelim dersi. Bir sonraki hafta görüşmek üzere.